Konuma az kaldı.
Ahmet. Ne oldu Ahmet? Dün sorularının ardı arkası kesilmiyordu. Bugün sus pus oturuyorsun.
Fazla merak iyi değilmiş.
Kafan çalışıyor. Orada dikkatli ol. Seninle daha çok iş yapabiliriz.
İnşallah.
Selam Aptar.
Ve aleyküm selam İvan.
Hep görüntülü konuştuk seninle. Yüz yüze geldik sonunda.
Sonunda. Şuraya yerleşin.
Hoşuna çok gidecek bir sürprizim var sana. Benle gel.
Bağlantıyı bununla sağlayacaksın ha.
Gak dile.
По-русски понимаю. Ben Türkçe biliyorum ama.
<laughs> İyi iyi. Türkler her yerde.
Sen burada bekle biraz. Fazla samimi olma ha. Tamam.
Ali bilgisayarı açtı abi.
Ha.
Hemen yerini tespit et. Hemen hemen.
Hemen ediyorum abi. Çok az kaldı. 140 kilometre uzağımızda.
Bayağı uzaktalar. Ne ara oraya gittiler abi ya?
Demek sabah erkenden yola çıktı bunlar.
Nereden buldun bunları?
Beğendin mi sürprizimi? Bazı Amerikalı dostlarımdan aldım. Bunlarla her türlü zırhlı araç, tank, delik deşik edersin. Kurşun geçirmez hiçbir şey yok.
Güzel.
Seveceğini biliyordum.
Güzel. Ahmet, verecekleri adrese para transferini yap.
Yapalım yapmasına da malzemeleri kontrol ettiniz.
Neyi kontrol edecekmiş?
Patlamayacağını biliyordun.
Patlamayacağını bilmiyordum. Fakat insan patlayacağını bildiği bombayı kendi önüne atmaz. Bunu çok iyi biliyorum. Peki sen patlamayacağını nereden biliyordun?
Bunlar Kaddafi'nin yağmalanan cephaneliğinden. İçleri hiçbir zaman doldurulmadı. Bana Halit'i nereden tanıdığımı sormuştunuz. Aynı böyle bir silah ticareti zamanında tanıştık. Bu malzemeleri de o zaman görmüştüm.